Başkan gelmiyor mu? Geliyor. Seçim genel kuruluşu bölgesi. Seçim çalışmaları için nasıl bulunuyoruz? Ben de var, size veriyorum. Benabasi raydan çıktı. Raydan çıktı. Fenerbahçe sportif anlamda başarılı olmadığı gibi başka mecralara kayıyor bilmiyorum görüyor musunuz? Biz çok görüyoruz. Bundan dolayı arkadaşlarla karar verdik. Bu raydan çıkan vagonu raya yine oturtup devam etmesini sağlayalım diye. Başkanlığım sürecince borç şu kadardı. Bunlar böyle yaptılar, böyle ettiler demeyeceğim. Konuşmayacağım. Yani. Böyle şeylerle işimiz yok bizim. Biz başarılı olma mecburiyetiniz şampiyon olmamız lazım şampiyon olmazsak hepimiz üzüleceğiz. Daha çok üzüleceğiz. Onun için tek vaadimiz şampiyon olmak. Şampiyon yapmak, şampiyon yapmak. <laughs> Tarih şampiyonları yazar. Tarih ikincileri yazmaz. Biz bu oyunları gittik. Ben kendim Önder Bey'e gittim, konuştum. Ondan sonra da arkadaşlar gittiler. Ee, Önder Bey'le Mahmut Bey'e gittiler, konuştular. Ve belli bir noktaya geldik. Bunlara çağrı yaptım hatırlarsınız. ilk konuşmamda gelin bedelini beraber ödeyelim, e, beraber bu işi yapalım, halledelim diye. Neyse akıllarına gelmiş, gitmişler konuşmuşlar. Tamam Onlar da işte bana da sordu öbür taraf, ya, gerekse imzalayın dedim. Yani. Çünkü onlar yetkili, bizim yetkimiz yok şu anda. Onlar da galiba Moino'yu talip olmuşlar. İyi bir haber. Yani Fenerbahçe'ye İsmail Kartal'dan sonra Moino. Hepiniz çok mutluyuz. <laughs> Güzel işte bak diyorum. Kim Doğru bitti konuştu. Yani. Öyle imzalamışlar galiba. Öyle ya o imzaları yani. söylediler bana. Yani bir söyledi imzalayın. <laughs> ne fark edecek? <laughs> ben seçildim. Gel diyeceğiz. Seçildi, onlar seçildi. Onlar devam edecek. Yani, öyle... Öbür... Genel sekerim söyl ilk konuşmamda bildiğimde söylememedim söyle mi? Yani. Gelin beraber gönderelim, imza attıralım, adam çalışmaya başlasın. <laughs> E bu yeni geldiler. Söylediler tamam dedik yapın dedik. İmzalayın. E, sonuçta seçilirsek bir çağıracağız gel diyeceğiz. Fark etmez. Şimdi bak bir çıktık rüzgar esmeye başladı. Yani her şeye o oyuncuya gidiyorlar buna gidiyorlar işte antrenörü. E tamam yoksa kapalandı. ya İsmail Kartal ya da şey vardı bir takım antrenörü İtalyan. Şimdi büyüttük şeyleri. Tamam mı? Onun için bana teşekkür etmek Ya. ya ben dedim ki ben anlaştım. Ben konuştum. Ben anlaştım. Bunlar gittiler. Bana sinyal verdiler. yapın imzalayın dedim ya. Ya biz seçilirsek kim onlar şey yapacak? E ben imzalasaydım, e onlar seçildi, ne olacaktı, değil mi? Onun için problem yok. Önemli olan Fenerbahçe, Fenerbahçe'ye geliyorsa problem yok. <laughs> <beraber. gülüyor> Yok ya şu buraksalanmıyor mu? Ya ya. Ya ya.